Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Minecraft'ta Issız Ada serisine başlıyoruz. Böyle bir yenilik olsun istedim kanalımızda. Bakalım nasıl şeyler olacak. Burada gördüğünüz gibi görev kitaplarımız var arkadaşlar. Öncelikle size oyunun hikayesinden bahsedeyim. Oyunun hikayesi şu şekilde arkadaşlar. Bir fırtına, biz bir balıkçıyız. Balık tutuyoruz ve biz balık tutarken bir fırtına kopuyor. Ve fırtına bizi arkadaşlar böyle bir adaya atıyor. Sadece bu ada ve karşımızdaki ada var. Amacımız buradaki görev listesinin tamamını tamamlamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiftlik görevleri, mimari görevler, diğer görevler, Nether görevleri, icat görevleri ve savaşçı görevleri mevcut. Oyunda bir hayli görev var. Ama şunu söylememe izin verin lütfen. Oyuna girdiğinizde herhangi bir şekilde şu kitapların arasında bakın yapımcı arkadaşın ismi yazıyor. Efendime söyleyeyim bilgi veriyor, hikaye anlatılıyor bize ama herhangi bir şekilde bu görev kitaplarını bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bu görev kitaplarını ben yazdım. Bunların tamamını ben yazmak durumunda kaldım yani. Şey yaptım. Aa, bir saniye. Oyunu kreatif modda unutmuşum. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hemen şunu eski haline getirebilir miyiz? Bu değil. Bunun bir tık açık renklisi galiba. Hangisi oluyor beyefendi? Meşe ağacı mı oluyor acaba? Aynen öyle, meşe ağacı oluyormuş. Çok çok affedersiniz arkadaşlar. Hemen ben şu oyun modumu normale getirebilir miyim acaba? Ve ayarlarda kolayda oynayın diyor arkadaşlar. Kolaya alalım, kitlemeyelim şimdilik. Niye kreatif aldığımı söyleyeyim. Benim kitap falan almam gerekti. Çünkü bu görevleri yazmam gerekiyor. Herhangi bir şekilde oyuna girdiğinizde görevler yazmıyor çünkü kitaplar arasında. Söylediğim gibi onu ben yazdım kreatif moddan. Hemen normal moda alalım. Game mode 0 diyorduk galiba. Game mode Survival. Ha tamam, teşekkür ederim. Ben niye level aldım yahu? Bilmiyorum abi, herhalde achievement falan aldığım için bilmiyorum. Artık görevler arasında 30. seviyeye ulaş da var da çünkü. Hani bu şey sayılmaz herhalde, hile sayılmaz. Bu arada dediğim gibi neden akşam şey yaptık? Ben görevleri tek tek yazdım. Bu arada oyunu yapan, haritayı yapan arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum buradan. Keşke oyuna haritaları da yani görevleri de kitaplar halinde ekleseydin de bizi uğraştırmasaydın. <laughs> Gücüme gitti. 2 satır yazı yazdım ya. Arkadaşlar bunun seri halinde gelmesini istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Ben şimdi size zaten buradaki tüm görevleri göstereceğim. Şu mimari görevler aynı zamanda odunculuk görevlerini de içeriyor arkadaşlar. 20 tane ağaç ek, 20 tane ağaç kes gibi. Biz şimdi kestiğimiz ağaçları sayacağız ve 20 tane olduğu zaman 2 numaralı görevi tamamladık olarak kabul edeceğiz. Tabii ki bu benim yaptığım amele işi olduğundan dolayı ki görüyorsunuz görev ağacı bayağı geniş. Hani neler yaptığımı hatırlayamayacağımdan dolayı ufak bir not almam gerekiyor arkadaşlar. Ufak bir not kağıdına bir şeyler yazmam gerekiyor. Bu oyunda not kağıdı tutacağız abi. Hatta şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar arzu ederseniz? Şu an oyun oynamaya devam ediyor.
Game mode'dan bir adet kitap ve kalem alalım arkadaşlar ve hangi görevleri yaptığımızı oraya yazalım. Hani tamamlanan görevler, örneğin çiftçilik görevlerindeki 12 ve 18 numaralı görevi tamamladık gibisinden. Bu şekilde takip etmemiz bizim için daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Artık o ağaçları kestiğimiz sayıyı da hani kaç ağaç kestik falan filan onları kendimiz sayacağız. Hemen şuradan bir kitap diyelim. Gelelim arkadaşlar, alalım kitabımızı ve oyun modumuzu tekrardan survival moduna alalım. Sonra da oynamaya başlayalım. Hatta buraya da hemen yazalım abi. Tamamlanan görevler. Tamamlanan görevler. Abi burada tamamlanan görevlerimiz yer alacak işte. Çiftlik görevleri, mimari görevleri. Ondan sonra ne vardı efendim? İcat görevleri olduğunu hatırlıyorum. İcat görevleri. İcat görevlerinden önce galiba diğer görevler vardı arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Diğer görevler, Nether görevleri, icat görevleri, icat görevleri ve savaşçılık görevleri. Şimdi bunun mantığı ne olacak? Misal yukarı gelebiliyor muyuz abi? Yukarı gelemiyoruz. Ben bunu boşa yazdım o zaman ya. Neyse işte buraya ne yapacağız abi? Çiftlik görevleri 2, hani 4, 8 bu görevler tamamlandı diye yazacağız. Kenarına not düşeceğiz yani. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Ya da diğer sayfaya geçtiğimizde bu sayfaya yazmaya devam edebiliyor muyuz? ASD. Ha tamam, bu sayfaya yazmaya devam edebiliyoruz. O halde buraları bir tek tek ayarlayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu birazcık uğraştıracak. Çiftlik görevleri. Bu bir numara. İkinci sayfa mimari görevler. Üçüncü sayfa diğer görevler. Tek tek görevlerin ismini yazmayacağım. Sadece şu numaralı görev tamamlandı diyeceğim. Nether görevleri. Diğer görevlerden sonra Nether görevleri vardı. Sonra icat görevleri. Ondan sonracıma son olarak da yanılmıyorsam savaşçılık görevleri vardı. Savaşçılık görevleri. Tamamdır abi, biz bunu buradan takip edeceğiz artık arkadaşlar. Şuraya ekstradan not düşmemiz gerekirse not düşeriz. Bunu bu şekilde takip edeceğiz. Bunun başka bir yolu yok. Öldüğümüzde ne halt yiyeceğiz? İnanın eğer ben de bilmiyorum. Neyse şimdilik hemen şurayı sömürelim. Ondan sonra şu odun kesme görevine bir girişelim arkadaşlar. Odun kesme görevine değil de ağaç kesme görevine bir girişelim dilerseniz. Hemen baltamızı yaptık. Ağaçlarımızı keselim. Bu arada aslında direkt ağaçlara paldır küldür girişmeden önce ben bir haritayı mı kontrol etseydim ya? Sanırsam haritayı kontrol etsem daha iyi olurdu abi. Sanırsam haritayı kontrol etsem daha iyi olurdu. Ağaçlar bir arkadaşlar. Ağaçlar bir oldu. Ben zaten 20 tane mümkünatı yok kesemem de. Şu an ikinci ağacı kesiyoruz. Bari bunları aklımda tutayım en azından. Yapabileceğim pek fazla bir şey yok.
Hadi bakalım şu ağacı da indirelim. Ağaç oldu 3 abi. Ağaç oldu 3. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra bakın şurada bir ev daha var. Bu evi de güzelce bir lootlayacağız. Şöyle gelelim. Hatta burayı bir safe house olarak kullanacağız abi. Ağacı dörtledik. Ben tek tek yani tutup da yazmak yerine böyle kesip toplu yazmayı tercih ediyorum ama şuraya gidelim, ağacı beşleyelim. Bu adada toplasan 20 tane ağaç yok zaten. Ben o kadar camış gibi ağaç kesmeye uğraşıyorum da toplasan 20 tane ağaç yok yani. Güzel. Ağaç oldu 6. Şu ileride bir ada var ha. Bu ileride bir ada daha var. Hem şu tarafta var. Orada kulesi olan bir ada var. Hem bu tarafta var. Ha, bu arada bu moda herhangi bir şekilde challenge eklemeyeceğim arkadaşlar. Hani o challenge'ın anlamı hardcore'da olur bence. Vejeteryan'da ölürsem zırhsız challenge yapacağım abi. Bu sefer zırh giymeden dayanmaya çalışacağım. İzler misiniz bilmiyorum. Bu arada 8 oldu galiba. Galiba 8 oldu. 9 10. Bu adada 20 tane ağaç yok, ben size diyeyim. Hadi abi bari 10 yapıp yaralayalım da buçuk olarak sayalım ya. Ondan sonra gireyim evi falan keşfedeyim. Tamam, yeterince materyal topladım ben. İçim dışım şey oldu zaten. Aa, tavşan var adada. Oha. Merhaba. Minik şey. Aşağı inmezsin değil mi? Seni kaybetmem ben değil mi? Şey yapma. Rahat dur. Fazla gıpraşma. Şey yapalım abi. Nerede bizim bu takip ettiğimiz liste? Bak şuraya 10 tane ağaç kesildi yazalım. 10 tane ağaç kesildi. Bunu 20'ye tamamlamaya çalışacağız abi. Bunu 20'ye tamamlamaya çalışacağız. Neyse şu evi... Aa merhaba büyük tavşancık. Şu evi safe house yapalım abi bence. Büyük uzun bir süre bu evde kalalım. Zaten bu ev güvenli. Chest'i nereye koyabiliriz abi? Chest'i şu kenara koyalım. Zaten şu yukarıda da bir chest'in var olduğunu göreceksiniz. Bu arada craft... Niye odunu buraya attım ben ya? Crafting table'ı buraya atalım diyecektim. İki tane crafting table'a ihtiyacımız yok da tabii ki. Şimdi öncelikle şunların tamamını bir çubuğa çevirelim abi. Ondan sonra bunların tamamını da oduna çevirelim. Öncelikle bir kılıç yapmak istiyorum çünkü gece olunca yaratıklar dışarıda spawn olabilir. Bilemiyorum yani direkt dakika bir gol bir yaratıklar spawn olur mu ama öncelikle bir şunu kırıp şu chest'i bir yağmalamam lazım benim. Havuca dokunmayacağız abi. Çünkü bizim havuçla alakalı bir görevimiz var. 10 tane havuç yetiştir görevi. Onu halledeceğiz. Şunu kazalım abi. Oo, evin üst katı da var. Merhaba. Evin üst katı da var. Şunlardan birini bir şey yapabilir miyim abi? Normal bloğa dönüştürebilir miyim? Burayı kapatalım abi. Ondan sonra aşağıda da bir chest var arkadaşlar. Yalnız benim bu chestleri düzenlemem inanılmaz derecede uzun zaman alacak değil mi? Beni de biliyorsunuz, ben takıntılı biriyim. Bunları illaki dibine kadar düzeltmeye çalışırım. Yani sinir olacağınız dakikalar sizleri bekliyor.
Nereye koyacağım abi diğer chest'i? Şunun üstüne mi koyayım? Öyle bir şey yapabilirim ya. Aşağı inelim. Aşağıda da bir chest var arkadaşlar. Bu arada ıhtan acıkıyoruz. Ihtan ne demek ya? Ufaktan acıkıyoruz abi. Hop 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 hop. Bunların alayıyla görevimiz var abi. Bunların alayıyla görevimiz var. Mantarı alabilir miyim? Mantarı neden alamıyorum? Muhtemelen seed yüzünden alamıyorum. Ah, çiçek böcek ne arıyor benim envanterimde ya? Hakikaten çiçek böcek ne arıyor benim envanterimde? Hocam şu kitapları buraya koyalım. Zaten bu kitapların bir halta yaradığı yok. Onlar şey böyle bir halta yaradığı yok derken yapımcı arkadaşın ismini söylüyor. Aa, yayında yapımda emeği geçenlere teşekkür ediyor. Öyle bir şey yani ya. Bu görevleri falan yanımızda taşıyacağız biz abi. Zaten direkt envanterin bu kısmı şey. Şunlar yiyecek abi bak. Ya yiyecekleri falan bir sal. Yiyecekleri falan bir sal hocam. Bir sal. Ulan çiçeklerle alakalı görev var mıydı? Yok, çiçeklerle alakalı görev yoktu ya. Mümkünatı yok çiçeklerle alakalı görevlerin olmasını. Hah, şurada hazırda bir tarlamız var. Aç kalmayacağız en azından. Şunları bir şuraya atalım. Lag mı var? Haritada birazcık lag problemi var gibi. Ben internetten online olarak oynamıyorum. Şu an burada lag olmasının alemi ne acaba? Onu öğrenebilir miyim? Neyse neyse, şimdi gidip ne yapacağız abi? Üstümüzdeki başımızdaki fazlalıkları attık. Gidip chest'i kıracağız. Chest'i alacağız. Sonra bir tane daha chest yapacağım ben. Ondan sonra düzenli yaşama geçeceğiz kısmetse. Şimdi hemen bir yukarı çıkalım abi. Hemen bir yukarı çıkalım. Şuradan bir tane chest yapalım. Bu var ya, ıssız ada modu tam bana göre bir mod abi. Niye? Beni biliyorsunuz abi. Ben sıfırdan yerleşip bir şeyler yapmaya inanılmaz derecede keyif alarak yapıyorum. Yani sıfırdan yerleşeceğim, bir şeyler yapacağım. Her şey benim ürünüm olacak. Her şey benim eserim olacak. Bu benim için muazzam bir şey abi. Evet, çok güzel. Çok harikayım. Harika düşündün Samet. Harika düşündün. Tek bir eksikle. Neyse artık o kadar da o kadar kusur kadı kızında da olur abi. Öyle bir deyimimiz var değil mi? O kadar kusur kadı kızında da olur diye. Onu niye derler bilmiyorum. Yapımcı, hikaye, bilgi. Bunları şu şekilde sıralayalım abi. Önce yapımcı gelir abi. Yapımcı hikayeyi yazar, sonra bilgi verir. Tamam. Şimdi buralara şu kürkleri falan koyalım. Şu kafalardan bizim bir savaşçılık görevinde galiba şey var arkadaşlar. Bu iskelet kafalarından hani bütün kafaları ele geçir ve bundan koleksiyon yap var. Bunu atmayacağız o yüzden. Tohum falan dursun. Buranın tohumla ilgisi yok. Mantarları buraya alalım abi. Mantarları şu şekilde hizalayalım. Bir adet mantarımız daha olması lazım. 4 tane daha mantarımız varmış. Güzel. Bu mantarlarla mantar çiftliği yapabiliriz. Görevler arasında yok ama alternatifleri değerlendirmekte fayda var.
Efendim demir külçemiz falan var. Saman balyası. Saman balyasının şimdilik ne işe yarayacağını bilmiyorum. Dursun. Karpuz bize kesinlikle lazım ve bal kabağı lazım. Bunlardan tarla yapacağız arkadaşlar. Karpuz ve bal kabağı tarlası yapmamızı istiyor oyun bize çiftlik görevlerinde. Görevleri de size göstereceğim. Bunları buraya alabiliriz. Yiyecekle alakalı olanları şuraya alalım. Ekimle alakalı olanları buraya. Ondan sonra fidanları buraya. Diğer yiyeceği buraya. Çiğ domuz etini pişirelim abi. Pişirmeden açlığımızı pek fazla doyurmaz. Bunları böyle aldık. Ayranı nereye koyabiliriz abi? Demiri de buraya koyalım. Ya şu an için demirle de bir işimiz yok. Görevler arasında demirle alakalı şeyler var ama şu an için demirle de bir işimiz yok. Yün. Yünle alakalı işimiz de var. Ya abi görevler çok çeşitli, bakın ben hata yaptım ilk başta. Şu görevleri ben size bir göstereyim. Seriden inanılmaz keyif alacağımızı düşünüyorum. Bayağı bir oynanış süresini arttırıyor bu görevler çünkü. Bakın arkadaşlar, çiftlik görevleri. 10 tane havuç yetiştir, 10 tane kabak yetiştir, 10 tane tarlana kabaktan korkuluk yap. Bu kabaktan korkuluktan kastının demir golem olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Sanırsam şekil ve duruş açısından bir korkuluk yap demeye getirmiş. Kendine tavuk çiftliği yap, 10 tane karpuz yetiştir, 20 tane balık tut, olta ile denizden büyülü eşya çıkar. Bunu hayatta yapamayacağımı biliyorum ama. Şeker kamışı tarlası yap, onlu havuç tarlası yap, onlu patates tarlası yap, bir balıkçı evi yap, bir pasta yap, 4 tane bal kabağı turtası yap, 30'lu buğday tarlası yap, adaların etrafındaki karpuz ve bal kabaklarını bul. Gelelim mimari görevlerimize arkadaşlar. Oduncu ve mimari görevleri: 20 tane ağaç ek, 20 tane ağaç kes, kendine bir kale yap, kendine bir taht yap. 4x64 odun topla. Bu odundan kastı tam olarak kütük mü yoksa odun mu bilmiyorum inan eğer. Ben her türlüsünü toplayacağım zaten, o önemli değil. Köylüler için küfür bir liman kasabası yap. Küfür ne arıyor abi orada? Köylüler için bir liman kasabası yap da ben oraya küfürü niye yazdım abi? Niye küfürle alakalı bir şey geçti acaba? Ben bunu yazarken aklımda ne vardı? Bilmiyorum. Ben bunu yazmadım bu arada. Metin belgesinde arkadaş görevleri yazmış. Ben bunu zip dosyası olarak indirdim. Oradan yazarak buraya geçirdim. Yeni bir gemi inşa et, bir hapishane yap ve içine 3 adet mob koy. Her türlü mob kabul ediliyor. 20 adet ışık taşı yap. Şehri görebileceğin yüksek bir yer yap. Bu şu anlama geliyor, şehir var. Kuvars bloklarını kullanarak bir anıt yap. 4 farklı yaratık kafasını bulup koleksiyon yap ki bu 4 farklı yaratık kafasından kastı şu. Ondan sonra diğer görevler. Tüm aletlerin demir olanlarından bir tane yap, elmas zırh seti yap, köylü yumurtalarını bul ve köylüleri çoğalt. Herhangi bir köylüyle takas yap, adada ölen adamı ve hazineleri bul. Dans pisti için renkli halılar yap, müzik kutusu ve diskleri bularak bir dans pisti oluştur. Demir, altın, elmas ve kömür bloklarından birer tane yap.
Nether görevleri basit arkadaşlar. Portal oluştur, Nether'a git ve 20 domuz adam öldür. Nether'a git ve 2 ghast öldür. 2x64 kuvars elde et. İcat görevlerimiz var. İcat görevi belli. Bir adet simya standı yap, büyü odası yap. Redstone kullanarak bir icat yap ve son olarak savaşçı görevleri 30. seviyeye eriş, 4 adet Enderman öldür, 2 adet Ender gözü ve 2 adet Ender incisi edin, 10 zombi öldür, 10 iskelet öldür ve 2 adet demir golem oluştur. Demir golem oluşturmak da görevlerimiz arasında varmış. Gördüğünüz gibi görevlerimiz çok çok çeşitli arkadaşlar. Biz bu görevleri tek tek tamamlamaya çalışacağız. Efendim şimdi ne yapalım dilerseniz? Şimdi ne yapalım? Dışarı çıkalım. Kestiğimiz... Merhaba tavşan kardeş. Kestiğimiz ağaçların şeylerinden toplayalım, ekinlerinden toplayalım. Çünkü tekrardan bizden ağaç ekmemizi isteyecek. Biz de tabii ki tekrardan ağaçlarımızın ekimini yapacağız. Toprağın falan olması da iyi bir şey. Gerçi toprak ne işe yarar bilmiyorum ama. Ben buradaki sulardan falan kurtulmak için bayağı çile çekeceğim değil mi? Buradaki şeylerden kurtulmak için. Ve toplamda adamızda 14 adet ağaç varmış arkadaşlar. Bunun da farkına varmış olduk. Toplamda adamızda 14 adet ağaç varmış. Ve şeker kamışı tarlası yapmak için bir adet şeker kamışı var. Ne kadar hoş. Burada bize hali hazırda bir zaten şey de verilmiş. Oğlum buralara ağaç mı ekiyorsun hayvan herif? Hali hazırda bize burada bir tarla da verilmiş. Bu tarlayı da kullanacağız tabii ki. Su kaynağımız falan da var. Zaten sudan bol bir şey yok. Issız adaya düşmüşüz aga. Sudan bol bir şey yok. Şimdi gidelim. Nereye koyuyorduk bunları? Buraya koyuyorduk. Ağaçları buraya. Buğdaylar. Buğdaylar da ekimden sayılıyor ama bu buğdaylardan ben ekmek yapabilirim şimdilik. Ve ayrıca şuradaki pişmiş domuz etlerimizi alalım. Aynı zamanda şurada bir ekmek yapalım. Gayet güzel. Gayet güzel abi. Yani şimdi dilerseniz bir adet kendimize kazma oluşturalım. Ve gidelim bu kazmamızla kendimize bütün itemlarımızı taştan yapacak kadar taş çıkarmaya çalışalım arkadaşlar. Ve benim yatağa ihtiyacım olacak. Yatak için yeteri kadar ipe sahip değilim. Bir adet ipim daha olursa, yani bu gece dışarı çıkıp zombilerle mücadele edersem bir adet daha ip edinmiş olurum ve 6 iple, yok yün için ne kadar gerekiyordu? Yün için 4 ip gerekiyordu. 3 adet daha ipim olursa bir yatak yapabileceğim arkadaşlar. Bu arada hava inanılmaz derecede karardı. Ben şu diğer mekandan hacıladığım torçları şuraya bir yerleştireyim abi. Diğer mekandan hacıladığımız torçları yerleştirelim. Aşağı inelim. Abi bir saniye, birkaç tane torç da yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Misal 2 tane buradan alalım. Oo, burada bayağı varmış sayısı. Söyleyeyim, ben kreatiften falan ekleme yapmadım.
Üzerime töhmet atmayınız. Rica edeceğim. Abi 5-5 ekleme daha yaparız ya. 20-20 dursun yani. Bu 3 tanesinden de torç yapalım. 12 tane torç yapar. 12 tane torç da benim işimi iyi görür zaten. 38 tane kütüğümüz var. Onlar dursun. Bir karnımızı doyuralım abi. Bir saniye, niye kapıyı açtım ki ben? Aşağı inelim ve bütün itemlarımızı bir taştan yapmaya çalışalım abi öncelikle. Buradan sanırsam kazmaya devam edebiliriz. Umarım kazdığımızda kafamıza böyle bir su bloğu dökülmez de. Bol bol kazım yapacağız abi bu seride. Bol bol kazım yapacağız. İşi gücü bırakacağız, kazacağız hatta. Kazmaktan başka hiçbir şey yapmayacağız. Şey yapabilir miyim abi? Şöyle bir birim genişletebilir miyim burayı? Bir birim kadar genişletmek istiyorum abi tavanımı. Böyle rahat ineyim abi. Biraz paldır küldür ineyim ya. Bu tek birimlik olay birazcık insanı kısıtlıyor biliyor musunuz? Birazcık paldır küldür inmek istiyorum ben. Hoppa! Demiri de bulduk. Merhaba, merhaba. Ama demiri tahta kazmayla kazamıyoruz tabii ki. Hemen gidelim ve taştan bir kazma yapıp gelelim. Taştan kazma yaptıktan sonra kazım işlemimize devam edelim ama gitmeden evvel şuraya bir gelelim. Şurayı açalım ve yaratık spawn olmasını istemediğimiz için hemen şuraya torcumuzu atalım. Yavaş yavaş envanterimi eski düzenine kavuşturacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Her şeyi yine benim oynadığım stil yerli yerinde göreceksiniz. Şöyle bir yukarı çıkalım. Bol bol kazım işlemi yapacağız zaten ya. Acaba ben diyorum ki kolay da oynuyorum zaten. Herhalde deriden şey yapmama gerek kalmaz ya. Şimdi abi öncelikle bir taştan kazma istiyorum. Teşekkür ederim. Sonra taştan kılıç istiyorum abi. Taştan kılıç istiyorum. Teşekkür ederim. Taştan baltamız var. Affedersiniz bu arada içimdeki yaratık açığa çıktı az önce. Ondan sonra taştan kürek, shovel. Sonra taştan çapa. Taştan çapa. Ve işgüzarlık taştan ikişer tane daha kazma. Çünkü kazmaları kullanacağız bol bol. Şöyle yapalım. Bunları atacağım zaten bu üçünü. Bitti. Bitti. Bu kadar yani. Taş kılıçla dışarı çıkalım. Şuradan denizden aşağı gönderelim abi. Denizden aşağı gönder bakayım şunları. Deniz aşırı. Hoppa. Güzel. Şimdi ne yapalım? Adamızın etrafını aydınlatalım mı herhangi bir şekilde yaratık spawn olmasını engellemek için? Yoksa yaratık spawn olmasını mı bekleyelim? Hani örümcek falan spawn olursa ki muhtemelen karşıya da şu an hoppa cuppa coşuyordur. Kolay da oynamıyoruz değil mi? Kolay da oynuyoruz lan biz. Ha kolay da yaratık spawn oluyor. Barışçıl'da spawn olmuyordu hatırladım şimdi. Hoppa cuppa hoppa cuppa. Karşı tarafta dünya kadar yaratık spawn olur zaten ya. Zamanı gelince karşı tarafa da gideriz. Tavşanları da çiftleştiririz. Bak hatta tavşanları büyüyünce çiftleştirmek için şu papatya şeylerini Rahat dur. Bunları çiftleştirmek için papatyayı kullanırız. Çünkü tutup da papatya ile çiftleşiyordu değil mi bunlar? Ya çünkü ben tutup da havuç dayandıramam ben o tavşanlara yani. Nerede havuç dayandırayım ben? Kim havucu bulmuş? Issız adada. Lan! İskelet misin? Ya abi! Ben niye korkuyorum bu kadar çok tavşanlardan ya? Oğlum rahat durun bir, bana kalp krizi geçirtmeyin ya. Aa diyorum geliyor bir şey. Allah Allah. Ulan azıcık rahat durun ya. Ben aksiyona gelemiyorum abi. Ben o kadar rahat aksiyona gelebilen biri değilim. Korkuyorum, yorgunum. Bak üstüme zıplıyor ya. Vermi? Aa anladım. Ver abi atlayayım diyorsun. Al atla. Al atla hadi. Evladım ne bakıyorsun bana? Atlasana. Zıpla. Hadi bakalım. Anladım. Hele diyorum lan bunlar niye benim üzerime üzerime atlıyor? Güzel. Bunlar kara hindibağıydı bu arada değil mi? Aynen kara hindiba. Kara hindibaları falan toplayalım. Ulan arkadaş yemedin içmedin adaya çim mi yaptın ya? Ne kadar çok çim yapmışsın ya. Ha, bu arada ben tavşanları niye yetiştiriyorum abi? Niye çoğaltmaya çalışıyorum? Söyleyeyim, kendime bir tavşan çiftliği yapacağım ve bu tavşan çiftliğinden kara hindibayla da çiftleşiyorsa, gelincikle de çiftleşiyorsanız oha diyecektim de. Her türlü bitkiyle. Kendime bir tavşan çiftliği yapacağım abi ve bu yaptığım tavşan çiftliğinden de deri elde etmeye çalışacağım. Deri de önemli çünkü. En azından deriden zırh yapalım yani. Demirden zırh yapabileceğimi pek zannetmiyorum. En azından deriden zırh yapalım. Bu arada bulduğum ilk şeyle, ilk demirlerle gidip bir kova yapacağım. Şuradaki çimlerden, çimenlerden kurtulalım. Ben burayı tek tek döversem kafayı yerim çünkü böyle tek tek vurup kazmaya çalışırsam kafayı yerim çünkü. Şu an tam bir işsizim abi. Tam bir işsiz modda geziniyorum. Emekli olmuşum, uğraşacak şey arıyorum gibi. Hoppa. Tamamdır. Ne kaldı geriye? Burada da tavşan var. Bak bu tavşanları bir araya toplayıp bir çiftlik falan yapmak lazım ha, ben size söylüyorum. Ama önce şu çimenlerden kurtulmam lazım. O kadar çok çimen var ki gözüme gözüme giren. İnanılmaz çok çimen var ya. Neyse abi içeri girelim şimdi, şu çiçekleri yerleştirelim. Çiçekleri, böcekleri nereye yerleştirelim abi? Buraya yerleştirelim bence. Şöyle kara hindiba, bu kara hindibanı kullanacağız. Bunlar şu an için süs eşyası niyetine duruyor. Gidelim kazmaya devam edelim. Bu arada bir bakalım ilk bölüm için yeterli mi sizce bu? Yani aşağı yukarı 24-25 dakika olmuş. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.